Değerli arkadaşlar, yirmi dakikam var. yirmi dakikayı eğer fazla uzatırsam buradan uzaya beni göndereceklermiş. O yüzden hemen başlıyorum. Tabii ostim Teknik Üniversitesi ile başlayalım. Ankara'nın iki teknik üniversitesinden bir tanesi. Bugünkü benim size anlatacağım konunun başlığı kalkınmacı lider ve girişimci mühendislik. Ne demek? Güney Kore'yi hepiniz biliyorsunuz. Birer mühendis mimar olarak veya iktisatçı olarak Güney Kore'nin mucizevi tecrübesini hepiniz duydunuz. Bunu çok kısaca özetlemek gerekirse, şurada ise bin dokuz yüz ellilerden bir resim, burada da iki bin yirmi ikilerden bir resim. Tabii gelişmeyi biz güzel binalarla, harika aydınlatmalarla ölçmüyoruz. E, kişi başına geliri reel fiyatlarla gördüğünüz zaman Kore'nin nasıl bir fakirlikten nasıl bir zenginliğe doğru gittiğini göreceksiniz. Nasıl başarıldı? Yani sıfır ihracattan geçen sene yedi yüz elli milyar dolar, yani Türkiye'nin üç katı ihracata, Türkiye'nin yaklaşık üç katı, iki buçuk katı e, gayri safi yurt içi hasılaya, Türkiye'den çok daha küçük bir ülke elli sene içinde nasıl ulaştı? Bu maci-, bu mucize nasıl ortaya çıktı? Burada bir resim var. Tango. Tango biliyorsunuz Arjantinlilerin icat ettiği bir dans çeşidi. Tango'nun bir özelliği var. İki kişiyle yapılıyor. Tek kişiyle yapılamıyor. Tek kişiyle tango olmuyor. Üç kişiyle, dört kişiyle de olmuyor. İki kişi olması lazım. Burada da iki aktör var. Kore tangosunda da iki aktör var. Birincisi iyi bir devlet, tırnak içinde iyi her ne demekse. İkincisinde güçlü veya iyi şirketler var. Şimdi bu iki aktöre biraz detaylı bakalım. Kalkınmacı devlet, yani iyi devlet nedir? Kalkınmacı devlet, geleneksel devleti alıyorsunuz. Yani şu devleti, şöyle bir ortam hazırlayan devleti alıyorsunuz. Bunun üzerine kalkınmacı bir lider ekliyorsunuz. Ortaya kalkınmacı bir devlet ortaya çıkıyor. Yani klasik bir yapıyı kalkınmacı devlet, gelişmeci devlet, iyi devlet haline insan getiriyor. Ona da kalkınmacı lider diyoruz.
Benzer şekilde kalkınmacı şirket nedir dersek, iyi şirket, güçlü şirket, kalkınmacı şirket nedir dersek, geleneksel kar amacı güden, materyalist, kapitalist bir şirketi alıyorsunuz. Bunun üzerine kalkınmacı girişimciyi ekliyorsunuz. İyi girişimcinin, kalkınmacı girişimcinin ortaya çıkardığı şirkete kalkınmacı şirket deniyor. Bu ikisi bir araya geldiği zaman kalkınmacı devlet ve kalkınmacı şirketler ortaya Kore mucizesi çıkıyor. Peki kalkınmacı şirket nedir? Kalkınmacı şirket, iyi bir şirketi alıyoruz, standart bir şirketi, bunun üzerine kalkınmacı girişimci koyuyoruz. Demek ki kalkınmacı girişimciye bakmamız lazım. Kore'deki örneklerine bakalım. İsimlerini bile bizlerin doğru telaffuz edemeyeceği isimler. Hiçbirinizin bilmediği isimler. Biliyor musunuz bu isimleri? Hiç duymuş olanınız var mı? Telaffuz etmeyi biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bu kişi In Hwoi Koo, L G'yi kuran kişi. Lee Byung-chul, Samsung'u kuran kişi. Chung Ju-yung, ben de okuyarak telaffuz ediyorum. Hyundai'yi kuran veya onlar Hyundai diyorlar kişiler. Demek ki standart bir şirket formatının üzerine bu tip bir lideri, girişimci lideri koyduğunuz zaman ortaya kalkınmacı şirket çıkıyor. Demek ki bunlara ihtiyaç var. Bunlar nedir? Ne, kim bu adamlar? Kalkınmacı girişimciler. Şu anda biz oradayız. Kalkınmacı girişimci. Henüz girişimci mühendise gelmedik. Bunların hiçbiri mühendis değil bu arada. Eğitimleri de son derece sınırlı. Mühendis ne yapar? Burada herkes mühendis bildiğim kadarıyla veya mimar. Mimarları da mühendis olarak görüyoruz. Hangi soruya cevap verir? Dört sene niye eğitim alır? Bir mühendise biz dört sene neden eğitim veriyoruz? Çocuğun hayatını dört sene niye kilitliyoruz? Temel bilimci dediğimiz insanlar, yani fizik, temel bilim fizik, kimya, know why dediğimiz neden sorusuna cevap arıyor. Neden? Mühendis know how, yani nasıl, nasıl yaparım sorusuna cevap arıyor. Mühendisle temel bilimcinin farkı bu. İkisi de bir topluma lazım mıdır? Evet, lazımdır.
Şimdi size bir kalkınmacı girişimci örneği tanıtacağım. Bu sefer Almanya'ya geldik. Bu kalkınmacı girişimciye biz girişimci mühendis diyoruz. Örnek Werner Siemens. Müthiş, büyük, dev bir şirket. E, şuyuğu vukuundan daha büyük olan bir şirketin kurucusu. Kimdir Werner Siemens? Ailesi bizim e, Anadolu'da icareci dedikleri, yani tarlası olmayan çiftçi. Tarlası olmayan çiftçi ne yapar? Tarlası oranın, yani aristokratın tarlasını, tarlasında çiftçilik yapar, ona bir kira öder. Buna icarecilik derler. Bir icarecinin oğlu, yani sosyolojik olarak gelir skalasının toplumda en altında olan on dokuzuncu yüzyılda bir aileye mensup. on dört çocuğu var ailenin. Dördüncü çocuk. Eğitimini alamıyor, tamamlayamıyor. Fakat daha sonra orduya intisap ediyor. Dikkat edin, bin sekiz yüz yetmişler, bin sekiz yüz seksenler, yani Alman sanayileşmesi dönemi. Alman sanayi devrimi döneminden bahsediyoruz. İngiltere'de bin yedi yüz seksenler, e, Almanya'da bin sekiz yüz seksenler. Tam bu dönemde. Orduya intisap ediyor. Orduda ona nasıl oluyor bilmiyorum ama mühendis eğitimi veriyorlar. O sırada mühendisliğin ordudaki, Alman ordusundaki karşılığı, diploması nasıl bir şey bilmiyoruz. Ama orada mühendis oluyor. Mühendis olduktan sonra bir süre sonra ayrılıyor. Şöyle bir hikayesi var. Telgraf yeni icat edilmiş. Fakat telgraf iki sabit nokta arasında haberleşmeyi sağlıyor. Alman ordusu veya Alman devleti diyor ki, trenin üzerine, hareket halinde olan bir nesnenin üzerine telgrafçı koyabilir miyim? İşin içine ne girdi? Radyo dalgaları. Know-how. Werner Siemens bu işi yapıyor, parasını kazanıyor, şirketini kuruyor. Fakat şirketi bir atımlık kurşun değil, arkasından uluslararası hale getiriyor. Bakın ne yapmış? Bir kardeşini işte Rusya'ya, bir kardeşini İngiltere'ye. Bu şirketin sürdürülebilir olması lazım, uzun ömürlü olması lazım. Bu vizyona da sahip girişimci mühendis. Yani bir teknolojik girişimle bir noktaya geliyor. Bu teknolo- teknolojik e, girişimin bu ve diğer patentlerini alıyor. Dikkat edin, patent alıyor. Yani ürünü ticarileştirmeden önceki en önemli aşama, koruma altına alıyor.
Arkasından şirketini uluslararası hale getiriyor ve ortaya dünya devi bir şirket çıkıyor. Şimdi bu tipe, bu tipe girişimci mühendis diyoruz. Girişimci mühendis, kalkınmacı girişimcinin bir çeşidi. Devlet başkanı olursa, Kore'deki General Park gibi kalkınmacı lider diyoruz. Şirket kurup bunu yüzyıllara sari bir ömre sahip bir yapı kurarsa, yapı, o zaman da ona girişimci mühendis diyoruz. Şuradaki patent olayı önemli. Patent alan bir adam, patent kelimesini duymuş, patent almış, para harcamış. Bu patenti nerede almış? New York'ta. Kendisi nerede? Almanya'da. Şurada New York'taki patenti şey yaparken Werner Siemens of Berlin, Germany demiş. Yani Berlinli Werner Siemens'in başvuru yaptığı ve bizim de verdiğimiz patent. Şimdi bize bakalım. Lagari Hasan Çelebi hepiniz biliyorsunuz. Bu da bir mühendis. Ne yapıyor? Şuradaki canlandırma güzel. Bir füze üzerine, bugün savunma sanayinin üzerinde durduğu, daha yeni yeni durduğu bir konu. O zaman diyor ki Evliya Çelebi, kendini diyor bir fişeğin üzerine bindirdi ve uçtu diyor. Şimdi bu adam bunu on yedinci yüzyılda yapmış. Werner Siemens'ten iki yüz yıl önce. Arada ne fark var? Patent yok, şirket yok ve iyi bir devlet yok. Ödülünü aldı Lagari Hasan Çelebi. Ödülü neydi? He? Sürüldü. Şimdi iyi devlet, kötü devlet maalesef, yani biraz Zülfiyar'a dokunuyor ama iyi devlet, kötü devlet. Ticari girişimci, ondan çok daha zeki olduğu halde ticarileştiremeyen girişimci. Başka bir tanesi hepinizin bildiği gibi aynı çağdaş Hazarfen Ahmet Çelebi aynı anda yaşamış. Şirket yok, patent yok, ticarileşme yok. Şu anda e, Hazarfen Ahmet Çelebi hakkında bildiğimiz birçok şey söylentiden ibaret. Sağ olsun Evliya Çelebi biraz bahsediyor, öbürü bahsediyor falan. Ya bu kadar tarihe gömdüğümüz şahsiyetler. Yakın zaman Nuri Demirağ, Türk girişimcisi, şirket var, patent var. Fakat devletin batırdığı bir şirket. Yani uçak tasarımı yapan, bütün servetini oraya aktaran, Dünyada o sırada gelişmekte olan bir teknolojiyi direkt olarak Türkiye'ye Türkiye'yi sahip kılan, tasarımıyla birlikte uçakları yapan, şirketleştirerek yapan, fakat kötü devlet tarafından batırılan, katılımcı, pardon kalkınmacı olmayan devlet tarafından batırılan bir girişimci. Bu da bizim tarihimizden bir örnek. Şimdi bir de Amerika'ya bakalım. Wright kardeşler. Bu arkadaşların özelliğini dünyada motorlu uçak yapıp ilk defa uçuran kişiler diye biliniyor. Tartışma var. Başkaları diyor ki hayır ondan evvel falanca uçurdu filanca. Önemli değil. Biz genel magazin bilgisinden gidelim. Bakın burada, şurada yine bir patent veya işte e, belgesi var. Alt tarafta da bir logo var. Ne logosu? Wright Brothers Airplane Co. Yani şirketleşmiş. Ha, uzun ömürlü olmamış ama şirketleşmiş, patentlemiş. Yani ticarileştirmiş. Buradaki enerjiyi, beyindeki enerjiyi şirketleştirerek uzun ömürlü yapan insanlara girişimci mühendis diyoruz. Sonuç şu, erken bitiriyorum. Kalkınma için gerekli ikili. Tangoyu hatırlayalım. Kalkınmak istiyor muyuz? Zengin bir ülke olmak istiyor muyuz? İstiyoruz. Ama kağıttan, kartondan bir saray değil. Gerçekten sürdürülebilir bir şekilde temeli olan, kökleri olan bir kalkınma istiyor muyuz? İstiyor muyuz? İki, iki şeye ihtiyacımız var. Tabii başka şeylere de ihtiyacımız var, o muhakkak. Ama bu ikisi olmadan olmuyor. O, o, bu ikisi olmadan lotarya oluyor. Milli piyango çekimi gibi. Birincisi iyi bir devlet, yani kalkınmacı bir devlet. İkincisi girişimci mühendis, şirket kuran, sadece kendine verilen görevi iyi bir şekilde yapmaya çalışan değil, daha iyisini bütün dünyada satacak ürünü geliştiren ve arkasından ticarileştiren, bu zekaya sahip olan girişimci mühendis. Hepinize teşekkür ediyorum.